Sana başıma gelen saçma bir olayı anlatmak istiyorum. Woohoo! Sanırım bir dağın tepesindeyiz biz arkadaşlar.
Nara dikkat et.
Sen neden bahsediyorsun? Aa! Bizim çarpıp kaza yapmamıza neden olan şey de neydi öyle? Aa, bu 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 Kıraç! Sanırım kalp krizi geçiriyorum.
Neden bağırdın Nara?
Neden bağırmayayım ki Efe? Şu anda karşımda bir rock efsanesi duruyor, anlasana. Bak! Bu gri tüylü kuşun adı Kıraç. O bir Anadolu rock efsanesi. Bir sürü bununla ilgili müzik yazdı. Ve şu anda Türkiye'de bilinen bir sanatçı. Rock müziğin üstadları olarak biliniyor ve Anadolu rock olarak geçiyor.
Kim?
Şu arkadaşı buradan alabilir mi biri lütfen?
Oo!
Oo! Az önce çocuklar dedi Apache, duydun mu? Neden mi? Çünkü biz de çocuğuz ve çocuklar diyerek aslında bizden bahsetmiş oldu. <laughs>
Dur bir saniye Nara. Sen konuşurken fazla heyecan yapıyorsun Nara. Kıraç'la benim konuşmam gerek. Sorun nedir Kıraç abi?
Ne yapıyorsunuz burada bu saatte?
Seni hiç alakadar etmez.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tanks.
Karnımı imzalar mısın? A -a abi.
Buna inanamıyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Önemli değil de.
Uh-oh.
Bu Nara da iyice saçmaladı ya.
İşte o gün gerçekten çok utanmıştım. Aşırı heyecanın bana saçma sapan hareketler yaptırması beni çok sinirlendirmişti. İşte böyle anime Nara, anlayacağın.
<sighs> Sana bir şey söylemem lazım orijinal Nara. Bence senin heyecanlanmanın asıl sebebi karşındaki kişinin ünlü olması. Ama onların da bizden bir farkı yok ve onlara da sıradan insanlar gibi davranman gerekiyor. Yani anlayacağın birazcık rahatla ve keyfine bak dostum. Beni anlıyorsun, değil mi?
Evet, kesinlikle, elbette.